Bir ekonomi programıyla bugün de karşınızdayız sayın seyirciler. Bugün stüdyo konuğumuz yeminli mali müşavir Cihat Çetinkaya. Cihat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizinle bugün aslında çok önemli konulardan konuşacağız. İşte büyüme, cari açık, bütçe gibi konulardan konuşacağız ama dün bizim her zaman programlarda konuştuğumuz TÜİK'in verileriyle ilgili TÜİK Başkanı bir açıklama yaptı. Ve TÜİK'in açlık kriterini TÜİK Başkanı Sayın Toprak acından ölmemek olarak açıkladı. Yani şöyle diyor, geçinmek refah düzeyinden bahsetmiyoruz, amiyane tabiriyle acından ölmemekten bahsediyoruz dedi Sayın Toprak. Şimdi isterseniz bunu biraz değerlendirelim. Yani acından ölmemek derken kriter bu mu olmalıdır? Ayrıca Türkiye, evet dünyaya entegre bir Türkiye var. Ama dünyaya entegre derken onların gelir seviyesi, refah düzeyleri bizimkiyle çok da orantılı değil. Şimdi onların modelini alıp Türkiye'ye mi uygulamak lazımdır? TÜİK Başkanı şundan da bahsediyor. Biz aynı verileri işte enflasyonda ve başka şeylerde de kullanıyoruz diyor. Ama mantık olarak ilk %10 hep yoksul olandır ve biz de verilerimizi buna göre yapıyoruz diyor. Ve arkasından da şunu ekliyor, sendikalara biraz çatıyor. Diyor ki sendikalar bu işi ajite ediyorlar.
Evet.
Sendikalarla aynı dilden konuşmuyoruz diyor. Şimdi isterseniz ilk önce hakikaten TÜİK'in açlık kriteri acından ölmemek mi olmalıdır? Onunla başlayalım. Arkasından da Türkiye'yi evet dünyaya entegre etmeliyiz ama verilerde de birebir alarak mı entegre etmeliyiz yoksa Türkiye'ye has bir model çıkarılıp o mu uygulanmalı?
Teşekkür ederim. Şimdi Sayın Toprak'ın açıklamalarını ben de dün hayretle ve dikkatle bir daha bir daha okudum. Ve aslında biz daha önce yapmış olduğumuz bir programımızda açlık, yoksulluk, gelir dağılımı, refah diye bu meseleyi anlatmaya çalışmıştık. Aslında bizim söylediklerimizden farklı bir şey söylemiyor. Ancak kendisiyle veya açıklamalarında tezat teşkil eden bazı noktalar var. Evet, açlık sınırı insanların ölmemek için almaları gereken gıdayı belirleyen bir ölçü birimi açlık sınırı. Ancak şöyle bir mantık olarak diyor, kendi şeyle okumak istiyorum. İlk %10 en yoksul olan, en mahrum olan kesimdir.
Evet.
En düşük tüketime sahip insanlar. Biz o grubu almıyoruz. Şimdi düşünebiliyor musunuz? İlk %10'u almıyoruz. Yani kendi verdikleri rakamlarla 4 kişilik bir ailenin geçinmesi için verdikleri açlık sınırı 255 YTL'ydi.
Evet.
Bu 255 YTL nereden çıktı diye başlamıştı bu tartışma.
Sonra diyor biz ilk grubu almıyoruz. İlk %10 grubu almıyoruz ama ondan sonraki %10'luk grupta tüketim yapmış olduğu tüketime göre bir değerlendirme yapıyoruz. En alttaki grup zaten çok mahrum. Zaten sepeti çok daha düşük ürünlerden oluşacak. Yani bir de şunu çok açık. Hani Anadolu'da bir şey vardır. Secaat arz ederken sirkatin söyler diye bir Anadolu tabiri vardır. Halkımız bu tabiri çok sever. Şimdi hem bir taraftan secaat arz etmeye çalışıyor, bir taraftan da hatasını söylüyor. Siz o en altta dediğiniz grubu değerlendirmelere almıyor iseniz. Demek ki işin vahim tarafı şu Sayın Kazbek. İlk %10'dan sonraki grup 255'te geçiniyorsa başka bir felaket daha var demek ki bizim görmediğimiz. Herhalde 200 lirayla TÜİK rakamlarıyla geçinen bir kitle de var. Veya yani
Hayır, zaten şöyle bir baktığınızda şimdi bu rakamlar açlık sınırı bile değil aslında o verdikleri 255 YTL. Ama şimdi bu aynı zamanda şu da demek, o ilk %10'luk dilimi biz kale almıyoruz demek.
şimdi ilk %10'u almıyorsunuz. Son %10'u da almıyorsunuz. Çok zengin kesim diye. Arada %80'i konuşuyoruz diyelim. İkinci %10'luk dilim de açlık sınırını belirlediğiniz olduğunu söylüyorsunuz. Fakat Sayın Toprak'ın çok güzel bir tabiri var. Diyor ki Dünya Bankası tarafından benimsenen metodolojiye göre.
Evet.
Yani hakikaten takdirlerimi sunmak isterim. Demek ki Dünya Bankası'nın metodolojisini biz kullanıyoruz. Yani 2100 kalori. Bizim konuşmalarımızda üzerinde durduğumuz bu idi. Bir insanın günlük ayakta kalabilmesi için burada bahsettiğimiz çalışmayan bir insan, nefes alıp veren, efendim hareket eden bir canlıdan bahsediyoruz. Artık yani olayı acite etmek için söylemiyorum. Ama tanımı tam yerine oturtmaya çalışıyorum. 2100 kalori. Bu Allah'a şükürler olsun Dünya Bankası'nın metodolojisindeki 2100'ü kabul etmişiz. Şimdi o zaman soruyoruz. 2100 kalori bir kişinin alması gerekiyorsa 4 kişilik bir aile 8400 kalori alması gerekir mi, gerekmez mi? Sayın Toprak'a göre gerekmez. Rakamları nüfus sayısına göre 2 ile 3 ile 4 ile çarpmamak gerekiyormuş. Bunu hangi anlamda söylüyor? Eğer kalori anlamında söylemiyorsa gıda tüketimine yapılacak harcama anlamında.
Evet.
Biz de yanlış anlaşılmasın diye şunu söyledik. Dedik ki birer tane simit yesinler. 4 kişilik bir ailede 4 simit. 3 öğün yediğine göre 12 simit yiyecek dedik. Başka bir şey söylemedik ki.
Evet.
12 simitin çarptık, fiyatını bulduk. Bulduğumuz fiyatı 30 gün bir ayla çarptık. Dedik ki sizin verdiğiniz açlık sınırı sadece simit almaya. Şimdi biz simiti de 2 ile 3 ile 4 ile çarpmayalım mı? 4 kişilik bir aile için 4 simit alınmasın mı bir öğünde?
Şimdi yani affedersiniz işte bu noktada secaat arz ederken sirkatin söyler. 2100'ü kabul ediyor musun? O zaman pakette 2100 kalori sağlayan fert başına gıda paketini oluştur. 2100 kalori sağlayan gıda paketini oluştur.
Ve bu açlık sınırını ona göre bul, değil mi?
Evet, şimdi bizim söylediğimiz veya bizim programımızda ele aldığımız simit 500 kalori sağlıyor insana.
Evet.
3 tanesi 1500 kalori sağlıyor. Programlarımızda daha sonra bana sordular. Ya hakikaten biz 600 kalori açığı nereden alacağız diye sordular. Yani işin esprisi belki bir tarafa, 2100 kaloriyi bile 3 simitle sağlayamıyorsunuz. Kaldı ki bu açıklamayı ben bir talihsizlik olarak nitelendiriyorum. 2100 kalorilik bir tüketimi kabul ediyorsanız fert başına, bu 4 kişilik bir ailede 8400 kalori eder mi etmez mi? Bu bir. Eder. Efendim işte rakamları fert sayısına göre çarpmamak lazım. Hayır. Bu yanlış bir değerlendirme. Fert başına tüketim 2100 kalori ise 4 ile çarparsınız. 3 kişilik ailede 3 ile çarparsınız. Ailenin tüketim harcamasını bulmanız için. Kalori bazında hesabı yaptığınız zaman bu kaloriyi ne sağlıyor? Bu kaloriyi eğer 3 tane zeytin sağlıyorsa ona dayandırırsınız hesabınızı. Dersiniz ki 3 zeytin yediği zaman bu kaloriyi sağlar. Hayır, sağlamaz. Bir zeytin 30 kalori verir. 3 zeytin 90 kalori verir. Daha 2100 kalori. Çikolata sağlıyorsa dersiniz ki şu kadar çikolata. Sonra bunların ortalama fiyatlarını alırsınız. Sonra karşınıza bir rakam çıkar. Ha, şimdi gelelim ikinci konuya. Sayın Toprak'a katılmıyorum. Yani bazı şeyler var. Hane halkı bütçe araştırmaları yapılıyormuş. Hane halkı bütçe araştırmaları yaparsanız 255'i de bulamazsınız Türkiye'de. Daha acı bir sonuç çıkar ortaya. Çünkü asgari ücretle geçinen 4 kişilik aileler var. Asgari ücretle. Ama açlık sınırı. Bakın kendi bilimsel yaklaşımında kabul edilebilir söylediği, biz sadece açlık sınırı derken insanların yaşayabilmesi için gerekeni söylüyoruz. Bundan sonra yoksulluk geliyor. Açlık sınırının üzerinde yoksulluk var.
Ama şimdi orada da bir soru sormak lazım değil mi? İnsanların yaşayabilmesi lazım derken. Şimdi efendim kimse günde her öğün birer simit yiyerek ayakta kalamaz. Çünkü bu sadece açlık sınırı derken burası şey değil, yani Muz Cumhuriyeti değil.
Evet.
Çünkü <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlet ve insanlarına, vatandaşlarına da sahip çıkar. Ama burası bir Afrika ülkesi değil. İnsanlar açlıktan ölmek üzere, yani 255 lirayla geçineceğim diye her öğün birer tane simit yiyecek. Peki şunu da sormak lazım bu hesabı yapanlara, öyle değil mi? Yani siz kendi çocuklarınıza, kendi ailenize her gün birer tane simit yedirir misiniz?
Açlıktan ölmemek üzere. Şimdi bunun proteini var, vitamini var.
Şimdi Sayın, evet.
Yani hani biz televizyon programlarında çıkıyoruz ve şunu söylüyoruz. Efendim çocuklarımıza işte süt içirin, yoğurt yedirin, yumurta yedirin, sebze yedirin. Aman işte eti de ihmal etmeyin. Şimdi bu insanlarla biraz dalga geçmek olmuyor mu? Yani ben işte bizim kriterimiz acından ölmemek derken nasıl bir şeydir bu?
Şimdi oraya şöyle geleceğiz. Türkiye'de fert başına düşen gayri safi yurt içi hasıla programımızın devamında geleceğiz.
Evet.
Açıklandı. 9333 dolar deniyordu. 9305 dolar olarak düzeltme yapıldı. Türkiye'de fert başına düşen 9300 dolarsa biz neden bahsediyoruz? Yani 70 milyonluk ülkede gayri safi yurt içi hasılayı nüfusa böldüğünüzde bir rakam bulduğunuzu iddia ediyorsunuz. Bulduğunuz rakam 9000 dolar. Fert başına düşen rakam. Bunu doları 1200 kabul etseniz 11 milyar 12 milyar gibi bir rakam çıkar. 4 kişilik ailede 44 milyar gibi bir rakam çıkar. Bunu 12 aya böldüğünüz zaman fert başına ve aile başına ciddi, yani sonunda şuna gelmek istiyorum Sayın Kazbek. Yani insanlar artık Türk insanı televizyon seyrediyor, gazete okuyor, her ne olursa olsun. Dünyadan bir haber değil. Bakın Sayın Toprak aynen şöyle demiş, tırnak içinde okuyorum. Piyasada benim için 3 lira, 3 kişilik aile için 9 lira diye hesap yapılıyor. Böyle olmaz. Metodoloji öyle demez. Hesaplama böyle yapılmaz. Yani bunun yaş grubuna, cinsiyete göre kategorileri vardır. Yani bu kadar bilime yakın bir insanın söylediklerinin birbiriyle tezat teşkil etmesi beni rahatsız etti. Bakın metodolojide adam başına 2100 kalori. Bırakalım rakamları, parasal değerleri. Onun 3 ile 5 ile çarpılmasını da bırakalım ailenin. Efendim o diyor ki o kategoriler çerçevesinde katsayıları datadan oluşturulur. Uluslararası ölçekler vardır. O ölçeklerden birine tabi tutulur. Duygular ajite ediliyor diye devam ediyor. Şimdi bakın hepsini bir tarafa bırakıyorum. 2100 kaloriyi esas alıyorum. 2100 kalorilik beslenmeyi neye tekamül ediyorsa işin özü bu. Şimdi buradan müsaade ederseniz sendikaların tutumuna geçeceğim. Sendikalar açlık sınırının 255 lira olduğu yerde diyerek bir baz kullanıyorlar. Yani biz açlık sınırında çalışıyoruz diye hiçbir sendika yok. Bir kere önce bunu bir açığa kavuşturmak lazım. Yani böyle
Ama şimdi bu tabiri kullanırken kime göre olduğunu da belirtmek lazım. Biz açlık sınırında çalışıyoruz diyen sendika yok derken, yani TÜİK'e göre mi söylüyorlar bunu yoksa kendi yaptıkları araştırmaya göre mi söylüyorlar bu rakamları?
şimdi bakın zaten çalışan insanın ihtiyaç duyduğu kalori farklı bir şey. Diyelim ki 3500 kalori. Ağır işlerde 5000 kalori. Sendikalar hesaplamalarını yaparken şunu söylüyorlar. Normal hiçbir şey yapmayan, sadece nefes alıp veren insana 2100 kalorinin gerektiği yerde 255 gerekiyorsa Bunun üzerinde bir de yoksulluk sınırına geleceğim şimdi açlıktan. Yoksullukta da Sayın Toprak da bunları biliyor. Yani beyanatlarında var. Eğer ulaşım, sağlık, barınma, gıda dışındaki, bakın ulaşım, sağlık, buna biz eğitimi de katalım.
Evet.
Giyim kuşamı da koyacağız. Burada söylemedikleri var Sayın Toprak'ın. En önemli. İnsanlar çıplak gezmiyorlar. Dolayısıyla kış olduğunda kalın giyiniyorlar. Yaz olduğunda ince giyiniyorlar. Yani sadece barınma, ulaşım, sağlık gibi 12 kalem. Şimdi burada 3 kalemi saymış. 12 kalemin içine elektrik de giriyor. Aydınlanma da giriyor. 12 kalemin içine dediğim gibi kıyafet de giriyor, eğitim de giriyor. 12 kalemi tamamladığınızda oradan da yoksulluğa geçiyoruz. Yoksulluk sınırına geçiyoruz. Şimdi öyle bir şey ki bizim burada açlık sınırı dediğimiz 200, TÜİK'in belirlediği 255, yoksulluk sınırı dediğimiz 600 küsür rakam var.
Evet.
Bunun arasındaki insanları da yoksul kabul ediyoruz. Açlık sınırının, koyduğumuz açlık sınırının altındaki insanları da zaten yoksul kabul ediyoruz. Tamamen, pardon, aç kabul ediyoruz.
Aç kabul ediyoruz.
Yani isterseniz buna evsiz de diyebilirsiniz, sokakta yatan da diyebilirsiniz. Ama gıda olarak sonuçta Dünya Bankası'nın veya Dünya Sağlık Örgütü'nün öngördüğü 2100 kaloriyi tüketmek mecburiyetinde olan insandan bahsediyoruz. Şimdi bunu acite ediyorlar. Hayır, ortada acite edilen bir şey yok. Bir hesaplama, bir bina yapılırken bir temele dayandırılır. Temeli olmadan bir binaya getirip bir yere koyamazsınız. İşçilere ücret talep ederken ben sendika avukatı değilim. Sendikaları savunmak için de televizyonunuza sabah sabah gelmedim. Buradaki bütün mesele bir yere dayandırmanız gerekiyor. Türkiye'de TÜİK açlık sadece nefes alıp verme bedeli veya kalorisi belirlerken bu rakamı koyuyor. Yoksulluk, yani giyim, kuşam, barınma gibi ihtiyaçları da içine alan, ısınma, ulaşım, sağlık hizmetlerini de içine alan bir rakam ve çalışan insanın bunun üstüne hak etmesi. Çünkü çalışan insan aynı zamanda emekliliğini de hak etmek zorunda. Geleceğine de yatırım yapmak zorunda. Şimdi bunları koyduğunuz zaman sendikalar bunu acite ediyor demek yanlış olur.
Efendim bana kalırsa aslında bence TÜİK Başkanı zannediyorum Ramazan ayından bahsediyor. Çünkü hani Ramazan ayında insanlar oruç tutuyor ve dolayısıyla akşama kadar yemek de yemiyorlar. Dolayısıyla hani para da harcamıyorlar. Evet, belki Ramazan ayında hani orucunuzu açarken de hani doktorlar da uyarıyorlar. Aman çok ağır şeyler yemeyin, işte bir çorba yiyin, arkasına bir şey de yiyin. Onunla açın, çok da şey yapmayın, vücudu da yormayın diye. Herhalde TÜİK Başkanı ondan bahsediyor. Çünkü vatandaş zaten sofrasına koyacak Yemek bulamıyor. Yani hani siz söylediniz artık vatandaş gazete okuyor, televizyon seyrediyor diye. Hiç gerek yok çünkü, hayır, hiç gerek yok çünkü zaten vatandaş bunu yaşıyor.
Onları da seyretmesin gibi oluyor yani.
Yani TÜİK Başkanı bence boş zamanlarında gitsin semt pazarlarına baksın ve pazarın kapanma saatlerinde vatandaşların elinde poşetlerle, torbalarla pazar tezgahlarından artan o yere düşmüş, patlamış, çatlamış, çürümüş sebze ve meyveleri nasıl topladıklarına bir baksın. Ondan sonra da açlık sınırı konusunda zannediyorum hani elindeki verilere göre şey yapsın, bilgi versin.
Yani ben tabii bütün Gökhan Bey, siz Ramazan da olsa insanın 2100 kalori tüketmesi lazım. 24 saat içerisinde 2100 kalori tüketmesi lazım.
Hayır, Ramazan'da en azından para harcamıyorsunuz, bir şey almıyorsunuz.
Yani Sayın Toprak harcamıyorsunuz. Açlık sınırında olan insan zaten bir şey harcayamaz. Yani
Evet.
işte bir simiti alıp onun gözüne bakar. Ezan okunsa da topadı da bu simidi yesem diye.
Top patlasa da evet.
Oradan da 2100 kalori çıkmıyor bir simitten. Yani eğer bir yanlış varsa bunu düzeltmemiz lazım. 10 tane affedersiniz zeytin yeseniz 10 zeytinde 300 kalori alırsınız. Bir zeytinde 30 kalori olduğu söylenir. Yani biz isterseniz bundan sonraki programda getirelim buraya bazı gıda ürünlerini. Her ürünün üstüne de kalorileri yazalım. Sayın Toprak'a gösterelim. Hangilerini yesin? Ona göre de bir hesap yapalım. Bakalım 255 kurtarıyor muyuz, kurtaramıyor muyuz? Yani şu anda Türkiye'deki şey bu 12 şeyi dikkate almadan hesaplamada, yani yoksulluk sınırı içerisine kullandığımız 12 kalemi almadan sadece <clears throat> açlık noktasında acaba ne yesin ne içsin? Bakın şöyle bir açıklaması var. Sendikaların memur şunu yese, bunu içse, bu kadar barınsa, bu kadar parayı yola verse diye hesaplama yaptıklarını çarpıp toplayıp bölüp hesaplıyorlar. Buna da yoksulluk sınırı diyorlar. Ne yapacaksınız? Yani çarpmadan, bölmeden, toplamadan sadece sizin söylediğiniz rakamlara göre evet haklısınız. 255 hadi 260 verin de tokalaşalım mı diyeceksiniz. Sendikacılık veya sendikaların birinci görevi çalışılan iş kollarına göre ihtiyaç duyulan gıdayı da dikkate alarak makul bir ücret seviyesini tespit etmek. Onun için sendikalar böyle yapıyorlar. Çarpıp bölerek falan. Siz de çarpıp bölüyorsunuz. Yani siz de bu rakamları gece yatıp işte rüyanızda gördüğünüz rakamı mı açıklıyorsunuz? Ondan sonra diyorsunuz ki bunun metodolojisi var. Evet, metodolojisi var. 2100 kalori. 2100 kaloriyi neyle sağlıyorsanız bir tencere çorbayla sağlıyorsunuz diyelim. 4 kişilik bir ailede 8400 kalori sağlayacaksınız günlük. Bir tencere çorba içinde ne olması gerekiyorsa Sayın Toprak yazsın bize göndersin, buradan okuyalım. Patates mi koyacaksın, soğan mı koyacaksın? Bunları da paraya çevirelim. Bakalım 255 yetiyor mu? Bakın açlık sınırında.
Hayır, zaten TÜİK Başkanı'nın şöyle de bir lafı var. Sendikalarla aynı dili konuşmuyoruz. Tarifeler şaşıyor diye. Valla böyle olursa TÜİK Başkanı kimseyle aynı dili konuşamaz. Sadece sendikalarla değil. Çünkü hiç kimseye hitap etmiyor bu rakamlar.
Zaten bakın Sayın Toprak güzel bir şey söylemiş. Sendikalarla aynı dilden konuşmuyoruz. Ya zaten konuşamazsınız. Yani konuşamaz.
Kimseyle konuşulamaz bu rakamlarla.
Bu kavramlar çok rahat bir şekilde alınıp kullanılıyor. Çünkü bu kavramın böyle kullanılması kamuoyunda daha çok etkili oluyor. Ama yapılan yanlıştır. Bunun adı geçim sınırı olabilir, refah düzeyi olabilir. Asgari geçim sınırı, onurlu yaşam sınırı denebilir. Yapılana itirazım yok ama ismi yanlış kullanıyorlar. Efendim ismi şu veya bu. Açlık sınırını sadece siz bilmiyorsunuz. Açlık sınırını millet, yaşayan biliyor. Açlık sınırını siz TÜİK olarak 255 YTL diye açıkladınız. Size kimse yanlış yaptınız demedi. Niye bunu bu kadar alınıyorsunuz? Sendikalarda oturacaklar, bunun üzerine bir bina inşa edecekler. Efendim açlık sınırı şu, yoksulluk sınırı da bu. TÜİK'in açıkladığı. Bizim yaptığımız hesaplamalara göre diyecekler. Açlık sınırı bu değil, şu olacak. Bu tartışmadan niye gocunuyorsunuz? Bu tartışma çok normal. Sendika işçilerin haklarını savunmak için oturup bir hesaplama yapıyor. Bunu yaparken de karşısındaki işveren konumunda olanlar da bu hesaplamalara katılıyorlar veya katılmıyorlar. Sonunda bir pazarlık yapılıyor. Pazarlığın başlama noktasında da siz müdahil olmuşsunuz. Açlık sınırı açıklamışsınız, yoksulluk sınırı. Yani çalışan insan yoksulluk sınırında mı yaşasın? Şimdi böyle bir soru geliyor. Yani çalışan bir memur 660 bin lira olarak yayınladığınız yoksul sınırında maaş alınca o refah toplumu içinde mi izleyeceksiniz? Asgari geçim sınırı, onurlu yaşam sınırı 660 lira mı diyeceksiniz?
Evet.
Şimdi bakın, bence bu tartışmaların acite edenler sendikalar değil. Ben buna katılmıyorum. Sendikalar doğal olarak görevleri icabı dünyadaki sendikacılığın gereği olarak bir hesaplama tekniğiyle masaya oturuyorlar. Ve oturup bu hesaplamayı yaparken TÜİK diyorlar açlık sınırını vermiş. Tamam. Yoksulluk sınırı. Biz de bir oturduk hesap yaptık diyorlar. İşin özü bu. İşçinin işe gelebilmesi için, yani yürüyerek işine gelebilmesi için harcayacağı enerjiyi de dikkate alıp olması gereken bize göre şu diyorlar. Ve onun da yoksulluk sınırının üzerinde çalışan bir kişi olarak gerektiğini söylüyorlar. O zaman demek ki şunu da mı acaba Sayın Toprak çok görecek? İşçiler, sendikalar yaptığı pazarlıklarda ayakkabının da pazarlığını yaparlar, gömleğin de pazarlığını yaparlar ama iş gömleği, ama yapılan işin cinsine göre iş gömleği olur, palto olur, efendim eldiven olur, postal ayakkabı olur, neyse. O zaman bunları da nasıl olsa veriliyor. İşte bunlara açlık sınırındaki kadar bir para verilsin. İşte yaşasınlar, nasıl olsa gerisi veriliyor. İşçilere iş yerinde yemek de veriliyor. Öğle yemeği veriliyor. Bir öğün yemek veriliyor. Şimdi zaten bunların hepsi hesaba katılıyor. Yani bunlar hesaba katılmıyor değil.
Dolayısıyla efendim duygular acite ediliyor falan değil.
Yani aslında
Bilimsel olarak sadece kendisinin bilmediği veya sadece kendisi bilmiyor bunları. Yani o sendikacılar veya sendikaya danışmanlık yapan ekonomistler, efendim gıda teknisyenleri, bunlar da biliyorlar. Ya oturuyorlar, bir insanın kaç kaloriye ihtiyacı var? Çalışan bir insan ne tüketir? İş koluna göre. Buna göre hesap yapılıyor.
efendim o zaman TÜİK Başkanı şunu da mı hesaplıyor? Yani evet, bu işçiler çalışıyorlar. Açlık sınırında da olsa işte öğle yemeği veriliyor bunlara. Kendisi o yemeğin 1/4'ünü yiyordur. Kalan 3/4'ünü de evine götürüyordur. Oradan açlık sınırı anca dengeliyordur mu diyor. Bir de tabii hani Dünya Bankası'na göre yapılan hesaplamalardan bahsediyor. Dünya Bankası bu zamana kadar hangi yaraya merhem olmuş? Bizim ne zaman hangi işimize yaramış ki şimdi Dünya Bankası verilerini kullanarak biz açlık rakamları belirliyoruz.
Efendim belki bizim 2100 kalori dediğimiz bu metodolojide adı geçen rakam Afrika'da 500 kaloridir. Biz onunla ilgilenmiyoruz. Biz oturup en azından bu 2100 rakamını kabul ettiği için Sayın Toprak'a ben buradan teşekkür ediyorum. Bravo 2100 rakamı. Şimdi diyorum ki 2100 rakamına göre bir parasal değere ulaşalım. 2100 kalori anlamında. Sizin söylediğinizde şöyle katılmıyorum. Öğle yemeğini de götürüp yiyemez. Zaten o yemek onun işte harcayacağı enerjiye göre hesaplanmıştır.
Ben zaten öyle oluyor diye söylemiyorum bunu ama yani
Gıda mühendisleri, tabii ben biliyorum, sizi çok net anlıyorum ama söylemeye çalıştığım o da mümkün değil. Yani işçi ben bunu yemeyeyim de evde işte akşam çocuklarımla yerim falan diye de diyecek durumda da değil. Tabii siz bu noktada Sayın Toprak'a evet, bir uyarıda buluyorsunuz.
ama maddi anlamda o durumdalar yani.
Yani bunu mu demek istiyorsunuz?
Evet.
Yani Türkiye'de işte bunlar acite ediliyor falan demek, hele ki sendikaların uzlaşmaya geldiği bir noktada hükümetle veya sendikalarla işverenler arasında bence bu değerli arkadaşımızın tarifler karışıyor falan demesi de, yani affedersiniz ben fakirlik üzerine master yapmış bir adamım. Fakirliği incelemiş bir adamım. Fakirlik benim tez konum. Dolayısıyla yani bunu bilen insanlar var. Fakirliğin ne demek olduğunu, yani poverty dediği dünyanın ve fakirlikle mücadelenin bir şartı, çok önemli bir şartı gelir dağılımında adalettir. Ben de Sayın Toprak'a buradan bir mesaj olarak bunu eğer dinliyorsa veya duyarsa, gelir dağılımında adaleti sağladığınız ölçüde fakirlikle mücadele edersiniz. Önemli olan fakirlerinizin sayısının azalmasıdır. Fakirlerinizin sayısı azalırsa göğsünüz kabaracak. Yani bu rakamları aşağıda tutmak, yukarıda tutmak değil. Samimi olarak 2100 kaloriyi sağlamak. Bir insanın Nefes alıp verirken tükettiği enerjiyi ona verebilmek. Bu aynı zamanda sosyal devletin bir görevidir. Böyle olunca da yoksulluk sınırını da biliyor insanlar. Açlık sınırını da biliyor, refahı da biliyor. Bilmiyor değiller. Ama bir işçiyi de affedersiniz şeyde tutamazsınız. İşte yoksulluk sınırının hemen üstünde falan, yani çalış işte yoksulluk sınırında diyemezsiniz. Size üretiyorsa üreten gücü her zaman öpüp başınızın üzerinde tutacaksınız.
Bence aslında TÜİK bu rakamları böyle açıklamaya devam ettiği sürece gerçeklerden uzaklaştığı ve vatandaşının ülkesinin gerçeklerinden uzaklaştığı ve kendi değerlerini, verilerini üretmediği sürece daha rakamlar çok ajite edilir ama sendikalar veya başka kuruluşlar veya halk tarafından değil, zannediyorum TÜİK tarafından olacak. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun.
Süremizin sonuna geldik. Evet sayın seyirciler ve piyasalar diyoruz. Telefon hattımızda Şeker Yatırım Yönetmen Yardımcısı Anıl Yılmaz var. Anıl, günaydın.
Günaydın.
Hemen soralım, piyasalar haftaya nasıl başladı?
İMKB 100 endeksi şu an 535 puanlık yükselişle 37.924 seviyesinde. Bugün en yüksek 38.160, en düşük de 37.924 seviyesini gören endekste şu ana kadar yaklaşık 140 milyonluk işlem hacmi gerçekleşti. Bugün en fazla yükselen ilk 5 hisse senedi Koza Davetiye, Gediz, Sasa, Kütahya Porselen ve Altın Yunus Çeşme olurken en fazla düşen ilk 5 hisse senedi Yapı Kredi Sigorta, Borova Yapı, <clears throat> Ünye Çimento, Oyak Yatırım Ortaklığı ve Diyoboy oldu. En fazla işlem gören ilk 5 hisse senedi ise Garanti Bankası, İş Bankası C Grubu, Vakıflar Bankası, Akbank ve Yapı Kredi Bankası. Alternatif piyasalara baktığımızda da bankalar arası dolar 1.24.70 seviyesindeyken serbest piyasada euro 1.75.45 seviyesinde. Euro dolar paritesi ise 1.40.37 olarak gözüküyor. Gösterge tahlilde de oran 18.78.
Anıl, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Sana iyi seanslar diliyoruz.
Teşekkürler.
Evet sayın seyirciler, biz de bir kez daha rakamları tekrarlayalım. Borsa bugün artı 535 puanla açıldı ve şu anda 37.924 seviyelerinde. Dolara baktığımızda 1.24.70, Euro'ya baktığımızda ise 1.75.45 rakamlarını görüyoruz. Dolar Euro paritesi 1.40.37 seviyelerinde. Faizlere baktığımızda ise 18.78 rakamlarını görüyoruz. Ve bu rakamlarla programımızın sonuna geldik. Haftaya yeniden aynı gün aynı saatte karşınızda olmak üzere şimdilik hoşçakalın diyoruz.